Atan kişinin görünmemesi gerekiyor çünkü. Atan kişiyi niye bulamıyorum? Hah, buldum. Buldum buldum.
Ben hemen geliyorum.
Okey. Canım nerede? Oğlum o kadar çok mesaj geliyor ki bulamıyorum ya. Bak. Baba bak, kanınız donacak diyorum ya. Bekle bir saniye, açıyorum abi. Bir dakika. Açıyorum. Çıldıracaksınız. Çıldıracaksınız. Geliyor geliyor. Hepsini açıyorum abi. Teker teker açıyorum şu anda. Gerçeğini aç. Gerçeğini aç. Bunu açtık. Bunu da açtık. Okey abi. Her şeyi açtım. Şimdi veriyorum arkadaşlar ekranı. Veriyorum. Veriyorum. Bir tane müzik koyacağım arkaya. Nerede benim müziklerim? Şunu da çok ufak sesle koyacağım abi. İzninizle. Gel abi buraya.
Evet.
Hazır mısınız abi? En başa geliyorum. Şimdi bakın. Dünkü dramada bu arkadaşla biz konuştuk ve tatlıya bağladık. El sıkıştık değil mi? Bak baba. Yavaş yavaş okuyalım. Gel buradan başlayalım. Başka bir konu olsa yardımcı olmayı gerçekten çok isterdim ama dediğim gibi bana zarar vermeye çalışanlar, bana düşmanlık edenlerle bile ufacık bir zarar vermiyorum. Bunu başıma bir şey gelmesinden korktuğum için değil, inandığım değerleri, karakterimi bir köşeye bırakmıyorum. Yanlış anlamayın. Güzel bir Türkçe. Ha bir dakika. Şey oldu. Abi olayı anlatayım size. Dünkü konuştuğumuz siyah giyen adam, siyah giyen adam mıydı?
Genç genç.
Siyah giyen genç. Benim Discord hesabım kapandıktan sonra, biliyorsunuz sunucunun başında şu anda bir hesap yok. Sunucuda yetkili bir hesap var. Bot var bizim aldığımız. O botun adminiyle iletişime geçiyor. Dünkü dramadan sonra bakın el sıkıştık vesaire. Sunucunun botun sahibiyle iletişime geçiyor ve diyor ki sunucuyu patlatalım, sunucuyu ele geçirelim. Gidip gerçekten bunu diyor. Ve benim Discord'umu ele geçirmeye çalışıyor. Ve kanıtları var burada. Bak karma kanıtlar var. Gel bak. Olay sana sıçrasaydı ve ailen aranıp küfür edilseydi başımıza bir sürü sorun açtılar. Aynı şekilde der miydin? Eğer dersen tamamdır. Bu arada botun sahibi de diyor ki ben Charmquell'in yaptığını başarılı buluyorum. Charmquell'i de seviyorum. Öyle bir şey yapmam diyor. Bak 2 gündür bu lamerlarıyla uğraşıyoruz. Eğer bunu bize sağlarsan dile benden ne dilersen. Bak yazdığına bak. Yazdığına bak. Bak burada ne var? Ha burada da şey işte moderatörü yazıyor. Seninle konuşmak istiyormuş Furkan abi. Arkadaş ekler misin? Kanka bak gerçekten lazım, biz üstleniyoruz diyor bir de.
Ben şimdi ne diyeyim baba bu adama ya? Lan gittim iyi niyet gösterdim. Ego mego dedi. Ayağına gittim. Dedim ki abi böyle böyle durumu açıkladım. Rezil ettim lan dün seni. Rezil ettim oğlum insanların karşısında. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bunlar ne lan? Şunlara bakın Allah aşkına.
Şey ya dur dur. Kanka bak sana bir hikaye anlatacağım. Şimdi marketteyim, tamam mı? Bir tane küçük kız gördüm. İşte ona puf aldım, eti puf. Ben iyi bir insanım abi.
Öyle mi abi?
Ben iyi bir insanım abi.
Öyle mi abi? Şey mi abi sonra? O çocukların geleceğini önemsediğin için mi abi? Her şey.
Evet abi, ben geleceğe şey bırakmak istiyorum. İyi çocuklar bırakmak istiyorum. Bu yüzden Fırat'ı kafes dövüşüne davet edip bütün bilgilerini alıp Discord'unu patlatmaya çalışıyorum abi.
Öyle mi abi? Öyle mi? Öyle mi? Discord'umu aldıktan sonra şey mi yapacaksın abi? Charmquell ifşa mı yapacaksın abi?
Aynen abi. Şey diyeceğim.
Dünyayı daha iyi bir hale getirmek için.
Charmquell'in gerçek yüzü abi.
Ya peki bak siyah giyen genç çok ya bir şey merak ediyorum.
Charmquell'in gerçek yüzü abi.
Gerçekten merak ediyorum. Neden abi, neden yani? Sana ne yaptım ben ya? Bana anlat abi. Bak dün de geldim dedim ki ben sana ne yaptım bana anlat dedim. Lan cevap veremedin. Anlat oğlum yani. Neden Discord'umu almaya çalışırsın ki yani? Bak Discord'da 50 bin tane insan olmuş, tamam mı? Sence sen o Discord'u ele geçirsen bir tanesi orada kalacak mı? Yani biraz akıl yürütsene. Yani sence herkes o Discord'da neden var? Hani kimin Discord'u? Kanka anlatsana bize. Ya aldın diyelim Discord'u. Ne farkın kaldı kanka senin benim anlattığım sanal belalardan başka? Sanal suçlulardan. Ne farkın kaldı? Yani şimdi bak her şeyi anlayabiliyorum bak kanka.
Ya ben dün bu adamın toplantıda
Şimdi şöyle bir şey var bak. Ben dün efendiliğimi korudum, tamam mı? Tek bir laf etmedim. Dedim ki hatta büyüğümsün büyüğümsün dedim sürekli başında girdiğimde. Yani şimdi bu nasıl büyüklük kanka? Bana bir anlatsana ya. Şimdi ben sana ne diyeyim? Ne diyeyim ki sana ben şimdi?
ya ben ne olduğunu bir tık anladım, biliyor musun? Yani ben dün gizli gizli, hani ismi Emirhan ama Enes ismiyle gizli gizli girdiğimde toplantıda şu muhabbetler dönüyordu. İşte kardeşim bu adam kim de benim mailime cevap vermiyor. Bu adam kim de benim Instagram'dan yazdıklarına bakmıyor. Hani ben de orada farklı bir kişi rolündeyim ya. Abi işte o kadar takipçisi var, görmeyebilir vesaire diyordu ki. Kardeşim ben 500 bin 600 bin aboneyken herkese yemek ısmarlıyordum. Her mesaj atana dönüyordum falan filan. Dedim abi böyle bir şey yapamazsın. Böyle bir şey yapamazsın.
Ya aga şimdi şey de var. Adam sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı. Dün zaten o samimiyeti tam yakalayamamıştım.
Arkadaşlar bir açsak
Ben bayağı şeydim. Ya çok merak ediyorum yani. Neden abi neden? Bir çağırsanız abi ya. Discord'dalar mı şu an modlar? Konuşamadım amına koyayım. Nutkum tutuldu. Adam Discord'da mı?
kim?
Kendi Discord'unda mı?
Siyah giyen mi?
Evet.
Evet.
Evet. Siyah giyen.
Hatta istersen şu an yazayım.
Tamam tamam bir dakika canı bir çekelim. Canı bir çekelim.
Can bir duyuyorsan gelsene Discord'a. Beni dinliyorsan siyah yengeç. Dün ben senin ayağına geldim. Bugün sen geleceksin.
Efendim abi.
Çünkü seni bir şeyle suçluyorum şu anda. Kanıtları var. Evet, suçluyorum seni şu anda. Kanıtları var. Discord'umu çalmaya çalıştığının, bizzat yazdığın bot sahibi bana ulaştı. Moderatörlerime ulaştı. Bu olayı anlattı. Buyur gel Discord'uma. Seni bekliyorum şu anda. Gelmezsen şu anda izleyen kaç kişi var bilmiyorum. Hepsi senin nasıl bir kahpe olduğunu görecek.
Sakin.
Buyur abi.
Hadi bakalım o oyun oynamaya devam edecek mi?
Ve söylüyorum, eğer Discord'uma gelmezsen geçmiş kayıtlarını yayınlayacağım.
Abi burada
Geçmişte yaptığın kayıtları yayınlayacağım. Küçük bir kıza yaptığın o ufak şantajı yayınlayacağım.
Ufak değil.
Ufak diyorum şimdilik.
Şimdilik ufak diyelim de ufak değil.
Yani bu raddeye gelmesini ben istemedim kanka. Discord'umu çalmak ne demek ya? Sen yani kimsin abi, ben sana ne yaptım? Biz de mi böyle oynayalım yani kartlarımızı? Geçmişini mi araştıralım senin? Abi çıldırırsın ya. Çıldırırsın. Discord'umuz patlamış. Duyurdum bu arada Discord'um kapandığını. Discord'un haberi var. Mail attık. Açılacak hesap yeri. Merak etmeyin. Discord'da bir şey olmayacak. Discord'un en büyük etkileri de bizde. Yani hiçbir şekilde Discord patlamayacak. Aynen.
abi gidip çağırayım mı?
Gidip çağırsana lütfen yani. Ben merak ediyorum. Çünkü gelmezse söylediklerimi yapacağım yani. Herkes kartları böyle açık oynuyorsa biz de mi oynayalım kanka?
Şu an sanırım zaten yayını izliyor ya.
Ben efendi gibi yani söyledim sana. Kanka aile maile kurmuşsun, uğraştın yani çocuğun olmuş, uğraştığın işlere bak, gözünü seveyim yani.
Evet.
Discord'unu patlatsan ne yapacaksın? Ertesi gün duyuru geçerim. Insta'dan duyuru geçerim kanka. Ya kusura bakma, Insta'na 10 kişi bakıyor mu seni bilmiyorum ama benimkine yani 50 bin adam bakıyor, 80 bin adam bakıyor benimkine. Adam dediğime bakmayın, chatte kızlar da var biliyorum. Üzgünüm, o ağız alışkanlığı. Yani ben söylerim, yeni Discord açtım, bu gerizekalı patlattı derim. Gelirler kanka yani, bu kadar kolay bir şey. Discord'unu patlatsan ne olacak yani? URL'sini alırım ki ben. Çok basit bir şey bu. Onaylı hesaba tak yazarım.
Yani.
Yeniden Charmquell diye verir ki bana Discord. Abi ya, chat çok çok mu sakinim şu anda? Yani bilmiyorum, daha çok mu tepki vermem lazım? Ne yapmam lazım? Dün adamın ayağına gittim, bir de bana ego istiyor ya. Şu yaptıklarına bak abi. Nutkum tutuldu ya.
Kötü bir durum ya. Yani ne ki?
Baba ne primi? Bak bir şey diyeceğim. Chat bakın şimdi. Birine prim vermem için, tamam mı? Bu adamın da bir şey yapıyor olması lazım. Bu adam hiçbir şey yapmıyor. Bu adam yani 10.000 izlenen birisi. 10.000 izleniyor lan adam. Zaten bitmiş, ölmüş. Anladın mı? Bu adama prim veremem ki. Zaten gidip izlemeyeceksin adamı hiçbir zaman. Verdiğin izlenmeden de para kazanmayacak adam. 3 kuruş 5 kuruş kazansın, ne olacak? Dünkü videosu al.
Abi burada mısın?
Charmquell'i ifşa alıyorum. Charmquell'i ifşa silmiş mi abi?
Videoyu silmiş abi. Evet abi.
Tam yani bugünkü, evet silmiş abi adam videoyu. Dünkü videoyu silmiş.
Abi şey, Discord'una gittim. Discord'u neydi? 6 kişilik odalar. Ay neydi? Beni çekmediler yukarı. Yetkili vardı aşağıda.
Öyle mi abi? Ya yazın bir yetkilerini, ben merak ediyorum.
Aşağıda gittim.
Yani bu adama ne prim abi?
Yok yok. Söyledim Söyledim adama, dedim ki beni yukarı atar mısın? Yetkilisi yok dedi, işim vardı. Atmadı. Ondan sonra duyuru geçti sunucusuna şey diye. Ben dışarıdayım. Ben kimseye DM'den yazmadım arkadaşlar. Benim hesabımın aynısını yapmışlar. Lütfen dikkat edin.
Aynen aynen aynen.
Saçma sapan kişilere yazıyorlar. Ben dışarıdayım şu an. Kendi sunucu...
Tamam. Modun sahibini, o botun sahibini çağır. Bize ekranını açsın bakalım o kişi miymiş değil miymiş.
Modun lütfen modun ya gerçekten bunu mu söyledi?
Zaten şeyler aynı yani.
Yazdığım şeylerin hepsini sunucumdaki başka bir mod sahibi mi yazdı dedi az önce?
Evet abi. Yok abi. Özele bakarsan benimle beraber.
Şey fake hesap yapmışlar dedi işte, aynı profil falan cart curt.
Abi 1,5 milyon abonem var. Ama 20 bin izleniyorum.
Bir saniye abi.
Nasıl?
Öğreneceğiz onu da. Hemen öğreniyorum. Bakalım fake hesap mı? Bakalım fake hesap mı?
Abi şey neydi? Şey yazıyor. Grupta konuştuk, grubu sildiler yazdı direkt. Grupta konuşmuşlar, grubu silmişler direkt.
Şey mi? Botu bize
Evet. Grupta konuşmuşlar büyük ihtimalle.
evet abi. Gruptan konuşmuşlar.
Grupta konuş.
Gruptan konuşmuşlar. Botun sahibi şimdi yazdı. Bakın gösteriyorum size yazdığını. Yazdığını gösteriyorum botun sahibinin. Hemen gösteriyorum chat. Bakın. Botun sahibi yazdı şimdi bunu. Gruptan konuştuk. Grubu sildiler. Abi siz yani ulan yaptığın şeyin bari arkasında dur. Yaptım de be. Yani yuh be abi. Bu kadar da olmasın be. Ben vallahi bir şey demek istemiyorum kanka sana. Sen bitmişsin be. Bitmişsin be. Oğlum ne reklamı ya chat? Allah aşkına ne reklamı? En az da yani yok, reklam yok. Kapattım Twitch en az ne verebiliyorsa onu veriyor size. Gözünü seveyim. Baba 8 lira ya Allah aşkına, 2 su parası.
Çıldırırsın ya, bir de inkar ediyor. Dışarıdayım falan diyor. Ben yazmadım diyor. Lan grup niye silindi o zaman?
Ya dışarıda falan değil bu arada. Bir saattir aynı Discord'da milletle konuşuyor. Ben izliyorum yani.
Ya ben de görüyorum Discord'da hesabı.
Buyursun abi Discord, şu anda Discord'daysan ve beni dinliyorsun biliyorum. Gel Discord'uma abi, buyur konuşalım. Ben merak ediyorum.
Ne hikmetse yayın açtıktan sonra kulaklıklarını kapadı falan. Ne hikmetse yani.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Vallahi şaka gibi. İnanılmazsın kanka. Kısa özet mi? Yayına yeni gelenler için mi? Kaç dakika oldu bilmiyorum. 15 dakika falan oldu. Çok kısa özet geçeceğim yeni gelenler için. Bir kanal yeni biliyorsunuz. Herkes yeni geliyor, merak ediyor vesaire Charmquell'i. Abi bir arkadaş var. Dün draması döndü. Tamam mı? Bu çocuk var mı bu arada? İndiren var mı videoyu aramızda? İndiren var mı chat? İndiren varsa YouTube linkini benim modlarıma Discord'dan iletir misiniz?
Dünkü dramanın.
Hangi videoya?
Sadece videoyu iletin lütfen.
Dünkü dramanın.
Dünkü beni ifşaladığını söylediği videoyu indiren varsa aranızda moderatörlerime bir iletebilir misiniz? Adam silmiş de yani. Adam silmiş be. Yorumları zaten full Yunanca, Arapçaydı. Kimse ciddiye almamış. Neyse anlatıyorum. Bu adam beni ifşalayacağını söyleyerek videoda şunları anlatıyor abi. Diyor ki Charmquell'e ben bir mail attım. Charmquell bana dönüş yapmadı. Bu adam egoist. Bu adam hakkında bildiklerim var. Bu adam videolarında yalan söylüyor. Dedim tamam hadi gidelim konuşalım dedim yani. Ben yalan bir şey söylemedim. Ben kötü bir şey de yapmadım dedim. Gittim konuştuk. Kıvırdı kıvırdı. R attı. Dünkü yayın tekrarını silmek zorunda kaldım. Salak gibi Ender'in numarasını paylaştığım için. Gittim Discord'una, bayağı R attı. Şimdi de bunları yapıyor. Benim Discord'umu ele geçirmeye falan çalışıyor. Garip, garip bir adam.
Garip ama iyi bir insan abi.
Yok aga. Bugün öyle bir şey yok. Bugün egoist Çan var karşında. Bugün kralın var karşında. Biat edeceksin, geleceksin Discord'uma. Çünkü senin bu pisliğe bulaştığını biliyorum kardeşim ben. Tamam mı? Öyle 28 benden istersen 50 yaş farkın olsun, kralın gelsin. Benim Discord'uma geleceksin, bu konuyu düzelteceksin. Yoksa söylüyorum. Eski Facebook'undaki şeyleri çıkartırım, görselleri. Söylüyorum sana. Abi çıldıracağım amına koyayım. İyice mafyaya döndük ya. Oğlum uğraşıyorsunuz, bari bir arkanızda şeyiniz olsun yani, götünüz sağlam olsun, anladın mı? Bu yiyorsa gel. Bak ben bunu rahatça söyleyebiliyorum. Dün de direkt dedim bunu. Videonun izledim, dedim ki hadi gidelim bakalım ne varmış merak ettim dedim. Neden? Çünkü arkam temiz. Oğlum senin arkan da temiz değil. Adam havaya sallıyor baba, ben anlamadım yani. Prim prim diyorsunuz. Bu adama kim prim verecek oğlum? Kim gidip izleyecek bu videodan sonra, bu dramadan sonra?
Yok oğlum, ne davalığı, gözünüzü seveyim ya. Ne davalığı, deli misiniz? Bir sürü kanıt manıt var. İstiyorsa dava açsın. Ben de elimdeki kanıtları veririm mahkemeye. Benim vereceklerim daha büyük suç. <laughs> Yani. Ki adama bir şey de demedim.
Bence olmuş.
Adama bir şey de demedim. Yani. İsmi geçmedi yani.
Abi Fırat'ta chatte yazılanı okudun mu?
Görmedim. Ne yazıldı?
Beni birisi etiketledi. Siyah giyen genç demiş ki o gelsin diye yazmış herhalde. Kendi gelsin dedi.
Öyle mi abi? Öyle mi? Geldim bak, alt odamdayım şu an.
Bir saniye.
Bak geldim. Discord'undayım.
Bir saniye yazdığı şeyi söylüyorum. Ekran görüntüsü editlenir ama video daha zor editlenir. Allah'a küfür montajı yapılıyorken iki tane sahte SS için beni rahatsız etmesin. Sahte SS mi? Yani elimizde video olduğundan mı bilmiyor bu arkadaş? Elimizde videosu olduğundan mı
Kesmiş abi.
Kanka bir şey diyeceğim.
bilmiyor bu arkadaş?
Yapma. Gözünü seveyim yapma. Gözünü seveyim yapma. Bu yola girmeyelim.
Bak çok kötü pişman olur.
Gerek yok.
Çok kötü pişman olur.
Gel Discord'uma. Ya bu söylüyorum sana yani, Discord'uma gel konuşalım. Dün ben geldim, bugün sen gel. Rica ediyorum senden. Biraz daha hani yumuşatalım ortamı.
Her şey edit edit. Herkes edit diye ağlasın abi.
Oğlum Eray benim askerlik arkadaşım.
Aslında Fırat bu yok. Fırat aslında video kaydı.
Eray'ın açacağını ben nereden bileyim? Bana niye soruyorsun? Eraylarla şeyim yok ki, yakın bir ilişkim yok ki benim. Birkaç tane insanla var. Gelmiyor musun abi? Gelmiyorsan ben videoma geçiyorum. Bu drama daha fazla uzamasın. Ben yoruldum senden.